Merhaba sevgili hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tek sıradan oluşan incili çok güzel kibar bir model çıkarttım hanımlar. İp numaram Altın Başak dokuz yüz yetmiş numara. En küçük boy inci kullandım. Tığım yirmi numara. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, kibar bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Yapımına geçmeden kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlama yerinde bir tane tığ battısı atladıktan sonra modelime başladım. Yapımına geçelim. En baştan gösteriyorum hanımlar. Bir tane tığ battısı atladıktan sonra tığımı üç defa doluyorum. bir, ikinci tığ battısından kapattım. bir, iki, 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 iki ilmeklerimi topluyorum. iki zincir, bir doladım. Yaptığımız yuvanın içinden kapatıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. Dolamamı üçe çıkarıyorum. Önce bir, iki, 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 iki çıkıyorum. dört defa doluyorum. bir, iki, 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 iki ilmeklerimi topluyorum. Son olarak beş defa doluyorum. Tekrar bir, iki, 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 iki ilmeklerimi çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir yuvadan kapatıyorum. iki zincir, bir defa doladım. bir, iki, iki çıkıyorum. iki doladım. Aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, iki, iki çıkıyorum. üç doladım.
Tekrar bir, iki, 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 iki çıktım. dört defa doluyorum. bir, iki, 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 iki çıktım. Son kez beş defa doluyorum. bir, iki, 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 iki ilmeklerimi topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. Buradaki tepeden tığımı bu şekilde aldım. İlmeğimi geçiriyorum. Zincirin içinden, dokuz zincirin içinden ve on iki zincirin içinden bir tane sık iğnesi ile kapattım. Bir tane de zincirin içinden sık iğnesi ile kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir, zincirin içinden kapattım. üç zincir kapattım. üç zincir kapattım. üç oldu. Buraya dört tane kiprik yapıyoruz. bir, iki zincir, bir defa doladım. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir tane incimden kullanıyorum. Sabitledim. Trabzanın içinden sık iğnesi ile sabitliyorum. Yanına bir, iki tane sık iğnesi, üçüncüyü zincirin içinden sabitliyorum. üç zincir, aynı yerden kapattım. üç tane zincir kapattım. Burayı da dörde tamamlıyoruz. üç, dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde oluşuyor hanımlar. Bir tane daha yapalım. Arada bir tane tığ battısı atlıyorum. üç tane zincir sıradakinden kapatıyorum. üç defa doladım. İkinci tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, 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 iki çıkıyorum. iki zincir, bir doladım. Yuvadan kapatıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. üç doladım. bir, iki, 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 iki çıktım. dört defa doluyorum. bir, iki, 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 iki çıkıyorum. Son olarak beş defa doluyorum. Yuvadan kapattım. bir, iki, iki, iki. Pardon hanımlar, ilmeklerim çıktı. İlmeklerimi topladım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir yuvadan kapatıyorum. iki zincir, bir doladım. bir, iki, iki çıktım. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. üç defa doluyorum. Önce bir, iki, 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 iki çıkıyorum. dört defa doluyorum. Önce bir, iki, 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 iki çıkıyorum. Son olarak beş defa doluyorum.
bir, iki, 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 iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Trabzanın tepesinden ilmeğimi alıyorum. dokuz ve on iki zincirin içinden sık iğnesiyle kapattım. Bir tane de on iki zincirin içinden sık iğnesiyle sabitliyorum. üç tane zincir aynı yerden kapattım. üç tane zincir kapattım. iki, üç, dört. dört tane kiprik yaptıktan sonra iki zincir, bir doladım. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir tane incimden alıyorum. Sabitledim. Trabzanın arasından sık iğnesiyle kapattım. bir, iki, üç. Dördüncüyü zincirin içinden sabitliyorum. Tekrar yanına dört tane kiprik yapıyoruz. üç zincir kapattım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Dördüncü tığ battısından sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir sıradakinden kapattım. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.